Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere petlerimi gösteriyorum. İstediklerinizi ve vereceğiniz petleri yorumlara yazabilirsiniz. Takası açık olmayanları zaten videonun sonunda göstereceğim. Evet, göstermeye başlayalım.
I know you think that you know me, but you ain't even seen my dark side. It's reserved for you only, so baby, do it right, do me right. We can go all the time, we can move fast, then rewind. When you put your body on mine and collide, collide. It could be one of those nights where we don't turn off the lights. Wanna see your body on mine and collide, collide.
Baby, it's all yours if you want it. All yours if you want it. Put it down if you want it. Tonight, said it's all yours if you want it. All yours if you want it. Put it down if you want it. Let's collide.
Waking up, she on it. Good love in the morning. Get on top my cojones. I pleasure you for the moment. This don't come with no warranty. You want it but can't afford it. My world is different than yours. Your opinion of me is glory.
Evet arkadaşlar, gösterdim petleri. Şimdi takası açık olmayanları göstereceğim sizlere. Adınızı ve kodunuzu da yazabilirsiniz. Evet, yazayım. Öncelikle gün ışığı ayıcıkları takası açık değil. Ondan sonra süt kutusu da takası açık değil. Evet, bunlar takası açık değildir. Hoşça kalın.